Şimdi çocuklar burada zıt anlamlı kelimeler var. Gördüğünüz gibi daha önce de size değinmiştim. Yatay olarak bulmacamızda temiz, uzun, çalışkan, var, kısa. Dikey olarak da boş, acı, zor ve siyah kelimeleri var. Şimdi biz bunları bulacağız. Evet bakalım şimdi yapalım. Ee, temizin, temizden başlıyorum yatay olarak. Zıt anlamlısı ne? Söyleyin.
Kirli. Kirli.
Evet.
Kirli.
Kirli, güzel. Yazalım o zaman. Zıt anlamlısı nedir?
Dolu.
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 Acının zıt anlamlısı?
Dolu. Dolu.
Acı.
Tatlı. Tatlı.
Zor.
Tatlı.
Zor.
Kolay.
Siyah.
Kolay. Beyaz. Beyaz.
Temiz.
Beyaz.
Temizin zıt anlamlısı?
Kirli. Kirli.
Uzunun zıt anlamlısı?
Kirli.
Uzunun zıt anlamlısı?
Kirli. Kısa. Kısa.
Kısa.
Kısa.
Çalışkanın zıt anlamlısı?
Ne?
Çalışkan.
Tembel. Tembel.
Tembel.
Tembel.
Varın zıt anlamlısı?
Yok. Yok.
Yok.
Yok.
Kısanın zıt anlamlısı?
Var yok. Uzun.